Linçet'in bu haftaki konuğu yakışıklı güvenlik.
Merhabalar.
Yani sen nasıl yakışıklı güvenlik nedir abi?
İlgi çekici bir isme ihtiyaç vardı.
Nasıl güvenlik olarak meşhur olmayı planladın mı?
Evet.
Gerçekten mi?
Ben sadece şöyle yani üniformalı içerik yöneticisinin olduğunu ama üniformalı olmadığını fark ettim.
Hı hı.
Ülkemizde bu konuda bir boşluk vardı. Onu da ben doldurmuş oldum.
O boşluğu doldursun ha.
Aynen öyle. Keşfetin bana ihtiyacı vardı. Ben onu tamamen yerine getirmiş oldum.
O <laughs> ülkemizin sana ihtiyacı olduğu şu günlerde varsın ha.
<laughs> Aynen öyle.
O zaman Linçet yakışıklı güvenlik başlıyor alkışlarınızla.
Hazırım.
A V M'ye göz dikeni ez oğlum. <laughs> Devam et. Aha geldi.
Hareketi bulduk abi. Dedim şu yapılmaz. Klişe herkes yapıyor.
Evet, klişe.
Şunu yapsam herkes yapıyor.
Herkes yapıyor.
Yo nöbette karar verdim buna ya.
Böyle olmaz. Bu yapıldı falan.
Ha dedim öpeyim atayım abi elimle dedim. Böyle fırlatmış gibi yapayım dedim böyle. Şöyle. <laughs> Ha.
Buldum ama. Ya. Bunu nereden buldun abi? Çat çat çat.
Abi ben e, o zaman kendi akımımı arıyordum, tamam mı? Dedim Türkiye'den birinin kendi akımı patlasın. Kardeşim dedim.
Kendi patlasın ha.
Hep milletin akımlarını mı yapacağız? Bir kafa orada yapacağım bir şey ama ondan sonra e, bu müzikle başkaları akım yapıyordu o sıra.
Yani. Hmm. Hmm.
Herkes kaşını gözünü oynatıyordu, bir şey yapıyordu. Dedim bizde ne var kardeşim? Kelepçe var, cop var.
Kelepçe var.
Copla yapsak tuhaf görünür.
Tamam.
Copu kapat aç. Teleskopik meleskopik. Öbürü şey plastik olan var, yamuluyor mamuluyor, değişik bir hareket çıkar. Ondan sonra işte kelepçeyi çıkardım abi. Dedim bir yapalım deneyeyim bakayım falan. Abi attım yedi milyon izlendi. Bir de kırk beş ülkede keşfete düştü. Ona ben
Eşin ama bir sürü yorumları görüyor. Bunlarla nasıl mücadele ediyorsun?
şöyle işte ya kafamıza ara sıra terlik yediğimiz oluyor tabii ki ama yani eşim bana TikTok'a hatta gir falan demişti çünkü değil.
Tatlı tatlı. Hmm. Şimdi pişman mı?
Yani hep dikkat ediyorum.
Pişman mı? Ha.
Şimdi ben ikna ediciyim, ikna ediciliğimi kullanıyorum bu konuda.
Ha.
Ben demedim ki gel yap diye falan filan.
Hmm.
Ellerim hep böyle mesela. Öyle olunca <laughs> müthiş etkisi oluyor abi. <laughs>
Bunu öğrenelim ya. Ben Berfu'ya kullanayım. Aşkım bende ne alakası var?
Ha!
Ya ben ne yaptım ya?
Onu yaptığın zaman abi etkili oluyor.
Güzelmiş.
İkna ediciliğimi kullanıyorum, sıkıntı yaşamıyorum.
Aa.
<laughs> Yapılır yapılır, sıkıntı yok.
Yapsana abi bir. Müziği ver bakayım müziği.
Ha, aynı performansı senden de bekliyoruz. Bir yapar mısın abi?
Ya inanamıyorum ya.
Bir, bir dener misin?
Oğlum yayıncılık nereye geldi ya?
Hadi. Ya. Ha, ha. Oluyor abi. <laughs> Şöyle yapıyorsun abi.
Bu, ha bu var.
Sol göğse atıyorsun.
Sol göz. <laughs> Böyle yaptı yanlış gitti.
Atman lazım. Burası yanlış. Şöyle armaya vuracaksın. Evet. Tabii.
Armaya tamam. Ama zormuş bu ha. Bizi bilgilendirdin. Nasıl yapıldığını da merak ediyorum.
Rica ederim, rica ederim.
Metin'ciğim çok teşekkür ederiz. Bize bu çok önemli.
Her zaman kelepçeyle ilgili detayları bana sorabilirsiniz. Evet.
Devam edelim. Babam böyle bir şey yapsa utancımdan ölürdüm demiş bir mesela.
Ne alaka yani şimdi?
Evet.
Utanacak ne var bu harekette? Kelepçeye vurmuşuz, öpücük atmışız kardeşim.
Evet.
He.
Çıt çıt çıt.
Gel gel yapıyorum. Gel takayım diyorum ya.
Çocuğun çok mutlu. Programı izledikten sonra da eşine böyle yapma. Ben demedim öyle. Ben şey...
Şey, kelepçe fetişi varmış diyorum.
Peki ulan bunu ne yapıyorlar diye araştırdın mı sonra bunda neler oluyor diye?
Araştırdım evet, çok kötü resimler atanlar da oldular. Oldular.
Neler çıktı neler mi?
Yapmayın oğlum, yapmayın bak.
<laughs>
Ama bu suçlara müdahale için kullanılan bir araç yani. Lütfen.
Araç.
Ne alaka ya? Vallahi ne alaka? <laughs>
Devam et.
Çok tavsiye ediyorum bu hareketi bu arada.
Bu hareket iyi mi?
Çok iyi abi. Karın kası yapıyorsun. Göbek gidiyor. Denedin mi hiç abi?
Spor hocam. Denedim mi bıraktım hemen. İlk İlk şimdi uzanıyorsun, orada geri gelmesi çok zor.
dört set on tekrar yap abi dümdüz.
Bunları ne zaman çekiyordun? O artık o var.
Yo artık burada kelepçe hareketi patlamış. Bunlar aparatif. Bir de bir de kelepçe patlamadı ki. Öpücük hareketi patladı. E, nöbete hazırlık videolarım var.
Patladı.
Onlar patladı mesela.
Patladı.
Nöbete hazırlığı çok affedersin pompa hazırlık diye lanse ettiler.
O...
Bazıları da benzin pompası olarak anlamışlar. Sen e, güvenlik yapmıyor muydun diyor arkadaş. Saçma lan.
Sen nelerle mücadele etmişsin?
Ya sorma baba, yaşlandık ya vallahi.
Bunun linci ne? Oturup çay içeceksin. Neyin hazırlığı bu?
İşte bazı yerde çay içiyorsun tamam. Ki ama çay içerken de karizmatik durmak.
<laughs> Çok güzel bir şey. Devam et. Kardeşim çok güzel olmuş, bir daha olmasın demiş biri.
Niye? Nesini beğenmemiş acaba? <laughs> Gayet de...
Bu ah vah değil değil mi? Ne?
Yok bu kelepçeyi taktım.
Evet, kelepçeyi taktım.
<laughs> Vallahi taktım. Özellikle linçlenenlere taktım yani. Hayırdır falan.
Bu klipte oynayan hanımefendi o da güvenlik mi?
O da güvenlik görevlisi. Benim gibi yani. Benim kadın versiyonu diyebilirim.
Devam edelim. Sabah açılıyorsa A V M'ler birileri bedelini ödediği içindir.
Adam ya. Aynen öyle kardeşim benim. Vallahi öyle.
Vallahi.
Aynen öyle. Doğru. Abi çok bedel ödedik ya. Doğru bir söz.
<laughs>
Abartılı görünebilir ama doğru. Evet. Diyor.
Yani orijinal sesini Aslan'a Aslan'ı söylesin.
Dert değil anlasana, yetti bunlar bana. Değişmem demiştin, haline baksana. Ah sana yazık sana, kıyamazdım sana ama farkın yok senin de, yürü yol bitmez sana. Ah sana vah sana, arada yazarım ama ismini kalbimden silmiştim oysa.
Al işte. Al. Al sen. Hani ototun?
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ototuncular neredesiniz? Al.
Yok çok şükür hiçbirini.
Orijinal ses. Devam et.
Hiç, o moddayım.
Marmara Park eski görev yerim demişsin. Abi kötü yorumları aldırma, sen daha kötülerine layıksın demiş.
Sen bana kurban ol.
<laughs> Yaz.
Ya, <laughs> ya vatan hainiyimiz kardeşim.
Devam et.
<laughs>
Annem aslan oğlum, yakışıklı oğlum, o sırada ben.
Bazen diyorum lanet olsun bugün çok yakışıklıyım. O, o modda çekmiştim bunu.
Evet. Düz dik dikmeyince, yana da yatırınca güzel oluyor ya sende.
Vallahi mı?
Vallahi. <laughs> Biraz daha bir yatır yatır azıcık yatırırsın.
Yatırayım o zaman ya. Evet. Yo zaten uzadı, yatacak hale geldi şu an ya. Hatta yatırıp gelecektim dedim hadi bu sefer de dikeyim.
Yat.
<laughs> Abi ortalığın anasını ağlattım. Keşfeti işgal ettim ya. Yani ciddi söylüyorum, güvenlik işgali var abi sosyal medyada.